Herkese iyi akşamlar dilerim. Günlerden pazartesi ve saatler 21.00 gösterdiğine göre Öğrendikçe Gelişiyorum programının bu haftaki bilgi dolu geçecek bir saatine hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz inanılmaz. Teknolojiyi konuşacağız. Güzel hocalarım var. Teknoloji pandemi sürecinde çok işimize yaradı ama çocuklar için bunun dozu ne olmalı? Çocuklar artık neden hep teknolojik aletlerle oynuyor? Otizmli çocuklar bu teknolojinin neresinde? Bunlara bakacağız. Konuklarım özenle seçilmiş, çok kıymetli, saygıdeğer Gönül Hocam. Kendisi çocuk gelişimci ve aynı zamanda bir psikolog. Bizlere oyun, teknoloji, çocuk ilişkisini anlatacak. Bir diğer hocamız Başak Hocam. Kendisi çocuk gelişimci ve ebe. O da bizlere otizm ve teknoloji ilişkisi hakkında bilgi verecek. Hocalarım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk Melike Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyisinizdir umarım.
Sağ olun.
Çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Böyle bir programda olduğumuz için gerçekten çok mutlu olduğumu düşünüyorum.
Teşekkür. Evet, çok kıymetli özel bir program gerçekten. Burada var olabilmek çok özel bir durum.
Çok teşekkürler. Sizlerle olduğumuz için asıl biz çok şanslıyız. Ülkemizin böyle zor bir zamanından geçerken bizleri kırmayıp programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim öncelikle. O zaman çok fazla sözü uzatmadan ben hemen Gönül Hocam'la başlayayım. Çocuklar teknoloji ve oyun nereden nereye gidiyor, nasıl bir durumdayız ülkece? Bize anlatabilir misiniz hocam?
Tabii ki de Melike, şimdi şöyle aslında baktığımızda bir kültürümüz vardı değil mi bizim? Bir oyun oynuyorduk. Yani oyun bizim aslında baktığımızda toplumları birleştiren bir unsur. Çok köklü olan, bir arada birleştiren, aslında oyunun çok fonksiyonlu bir yapısı var. Ve bunu bir tanım yapmak istiyorum ben. Yani baktığımızda oyun nedir? Ne oyun deriz biz? Oyunun kendiliğinden başlatıldığı, doğal olarak güdülendiği, belli bir amacı olmayan ama çocuklar tarafından zevk unsuru olan, çocukların enerjisini boşaltmasına yarayan ve kendine özgü kuralları oluşan bir şeydir. Şimdi ben oyunu böyle tanımladım kendimce. Fakat ben oyunu sadece bir tane bu küçük bir tanımla açıklarsam oyuna bir şey yapmış olurum. Böyle bir ket vurmuş gibi hissediyorum. Çünkü aslında geçmişten beri öyle oyunlar var ki ve bu oyunlar öyle güzel tanımlanmış ki birkaç kuralla böyle açıklamak istiyorum size oyunları da. Ya Freud için ben psikolojide biliyorsun yani o ayağımda olduğu için oradan da bağımsız konuşmak istemiyorum çok. Freud mesela oyunu şöyle tanımlıyor. Diyor ki çocuğun farkında olmadan içgüdülerini ve duygularını yansıttığı deneyimlerdir diyor. Yani buraya baktığımız zaman biz Çocuk o an oyun esnasında yaşamış olduğu süreçleri oyununa yansıtabilir ve biz yetişkinler olarak onu gözlemleyebilme şansını yakalayabiliriz. Oyunun bu fonksiyonu var diyor. Ve bunu açıklayan Freud, yani bunu baktığımızda 1900'lü yıllarda açıklamış ve biz şu an hala günümüzde bu teoriyi uyguluyoruz. Çünkü oyun gerçekten çok kıymetli ve asla tek tanımla ifade edilemeyecek kadar anlamlı bir unsur. Bunu açıklamaya çalışıyorum. Buradan bizi izleyen kişilere de bunları işte bu oyunun önemini anlatmam. Oyunun aslında sadece 4 harften değil de altta yatan o dolu dolu bilgileriyle birlikte neler kattığını göstermek için tanımlarımı yapmaya devam ediyorum. Jersey demiş mesela, çocuğun en ciddi uğraşıdır. Benim en ciddi uğraşım çalışmak, bir yetişkin olarak bugün burada olmak veya bir konferansa katılmak, değil mi? Yani şu an bir şeyler anlatıyor. Bu benim için ciddi bir iş. Peki benim bu yaptığım iş çocuğa göre ise oyun. Oyun onun en ciddi işidir ve en önemli uğraşıdır. Nasıl ben buraya geldim? Evet, belli aşamalarda hazırlandım. Konuşacağım konularla ilgili fikirler elde ettim, okumalar yaptım ve bu şekilde buraya geldim, değil mi? Çocuk bunu yapmadı, evet. Belli bir amacı olmadı ama orada kendi zevkine göre, kendi koyduğu kurallarla kendi içgüdülerini, duygularını yansıtabileceği bir ortam oluşturdu ve bunu oyunla yaptı. O yüzden oyunun önemini böyle aslında üstüne basa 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 böyle söylemek istiyorum oyunun tanımını yaparken. Mesela Vygotsky şöyle açıklıyor, diyor ki oyun sayesinde sosyalleşebilmeyi, kültürel ögeleri aktarabilmeyi öğreniyoruz biz diyor. Bunu birazdan yine konumuz gelecek, ben ona da değineceğim ama sözü geçmişken şuradan da anlatmak isterim. Şöyle bahsediyorlar, yani sosyalleşmek değil mi? Yani siz şu an seyircilerim var, bizi izleyenler var, ya, sosyal medyadan şu an canlı yayında bizi izleyenler var, konuğum Başak Hanım var. Hepsi değil mi? Şu an bir ortamın içindeyiz ve burada aslında sosyalleşebiliyoruz, iletişim kurabiliyoruz, sorular sorabiliyoruz, yanıtlar alabiliyoruz. Ben bunu şu an yaptığım işle yapabiliyorum. Şu an bulunduğum ortamla yapabiliyorum. Çocuk bunu nasıl yapabilir? Yani onu bu ortamı sağlayabilir miyim? Sağladım. Peki onun bilişsel yapıları bunu kabul edebilir mi? Yani bunu yanıtlayacak sizce potansiyele sahip mi şu anki koşulları sağlıyor? Hayır. Peki bunu nasıl yapacak bu çocuk? Ben bunu bu çocuğa nasıl kazandırabilirim? İşte yine en temelde geldiğimiz nokta oyun. Buna yönelmek istiyorum. Burada şimdi bütün seyircilerimiz de görüyor bu resmi. Sadece şu görsele dikkatli bakmanızı istiyorum. Başak Hocam, sizden de bu konuda hani şey istiyorum.
Evet.
Yani şu görsele bir bakalım.
Mutlaka.
Sadece bir resim var, değil mi? Yani baktığımızda sadece tek bir resim var. Ve biz bu resimde ne görüyoruz? Ne var bu resimde?
Şimdi şöyle, sadece bu bir tane fotoğrafın içinde 90 tane oyun var. Ve bu oyunların hepsi sokak oyunları. Ve bu oyunların hepsi de bizim geçmişte oynadığımız beş taşlar, seksekler, çelik çömlek oyunları gibi adlandırdığım top oyunları vesaire, aslında hepsi bu oyunlar. Ve burada bir fotoğrafta 90 tane sokak oyunu var hocam. Yapılan araştırmalarda şunlardan bahsedilmiş hocam. Artık iç mekan oyunlarına yönelildi. Yani dış mekan oyunlarından çıkıldı, iç mekan oyunlarına yönelildi ve bu 2000 yılından beri bu şekilde devam ediyor. Bunun altında yatan nedenler nelerdir diye baktığımızda en temelinde aslında ailelerin güvenlik sorunları. Yani eskiden insanlar birbirlerine güveniyordu, birbirleri rahat bir şekilde dışarı çıkıp çocuklar oyun oynayabiliyordu ama şu an ailelerdeki bu güven ve kaygı problemlerinden dolayı çocukların dışarıya rahat bir şekilde güvenebileceği bir ortamda maalesef bunu oynayabilecekleri bir alan görmüyorlar maalesef. Yani şunu düşünüyorlar: çocuğum evimde otursun, eline vereyim telefonu, tableti, neyse artık oynayabileceği herhangi bir teknolojik aleti vereyim. Çocuğum bunu oynasın, gözümün önünde olsun. En azından görüyorum nerede ne yaptığını. Nokta çocuklar aslında zaman yönetimini, sınırları korumayı bilmeliler. Ben hep şunu derim, çok erken yaşlarda çocuklarımızı teknolojiyle tanıştırmayalım. Bilsinler onun ne olduğunu ama onun için uygun olup olmadığına biz karar verelim. Ve biz bunu aileye öğretmeliyiz çocuktan ziyade. Çünkü biz çocuğa bunu tanıştırmadan önce şimdi 3 yaşından sonra günde 30 dakika gibi bir sürede çocuklarımıza teknoloji, herhangi bir program izletmeksizin, herhangi bir program değil bakın. Eğitsel bir program, çizgi film ama eğitsel olsun lütfen. Bu konuda da hani ailelerimize buradan bildirelim bilinçlenmeleri için. Buna dikkat ederek çocuklarımızın yaşına uygun olarak saati sınırlayarak çocuklarımıza teknolojiyi tabii ki de bir araya, çocukların eskiden hepsi grup oyunları oynarken, dışarıda oynarken şu an çocukların hepsi evin içindeler ve hepsi bireysel oynuyorlar. Evet, şu an maalesef pandemiden dolayı dışarı çıkamıyoruz, yasaklar geliyor vesaire. Ama bu gibi durumlarda da evdeki aile üyeleriyle birlikte bir şeyler yapabilecekleri, zaman ayırabilecekleri ortamlar yaratılmalıdır. Çocuklarla birlikte yapabilecekleri alanlar belirlenmelidir. Ben buna sadece şunu diyemem. Çocukla sadece oturun, siz de oyun oynayın, şunu yapın. Ama ailenin de işi var değil mi? Yani onlar da çalışan insanlar, ev işleri var vesaire. Yani bunlar göz ardı edilmeksizin ama rutininize dahil edin çocuğunuzu. Çocuğunuzu ev işlerinde tabii yani yaşına yine dikkat ederek ev işlerine destek sağlamasına izin verin. Bu çocuk bakın sorumluluk almayı öğrenmesi gerektiğini söylüyoruz. Ve biz bu çocukları bunları fırsat tanımıyoruz. Sadece dile getiriyoruz ama uygulamayı yapmıyoruz. Baktığımızda toplumun bir unsurudur. Ve toplumu etkileyen her şey oyunu etkiler. Toplumu teknoloji etkiledi değil mi? Şu an pandemiden dolayı toplumu teknoloji etkiledi. O yüzden oyunu etkilememesi mümkün değildi. Çok önemli ve çocuğun gelişimine uygun olanları sunmak. Yani çocuğun gelişimine, çünkü aile onu çok iyi bilir. Çocuğum nerede eksik?
Nerede daha iyi bir şekilde ona bir şeyler katabilirim? Yani bunu teknolojiyle sağlayabiliriz. Teknolojide gerçekten güzel uygulamalar da var. Ben kesinlikle şey demek istemiyorum. Teknoloji çok verimli kullanıldığında gerçekten bilişsel fonksiyonları çok iyi geliştirebiliyor. Bazen dikkat oyunları vesaire olabiliyor. Bu şekilde tabii ki de uygun uygulamalar, uygun eğitsel programlar çocuklarla birlikte sunulursa neden teknoloji kullanılmasın?
Hocam ağzınıza sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ailelerimiz için de çok yararlı oldu. Sürekli gündemi de takip ediyorum sosyal medyada. Sürekli size de sorular geliyor. Bir soru var böyle tüm ailelerin sorduğu, hemen oradan başlayayım.
Tabii.
Şey diyorlar, yani bu acaba diyorlar geçmişteki oyunla teknoloji oyunu nasıl bağdaştırabiliriz? Bununla ilgili önerileriniz var mı diyorlar. Bununla ilgili de kısa bir şey olursa hemen Başak Hocam'a geçeceğim daha sonra.
Tabii. Geçmişteki oyunları şu an günümüze getirmek tabii biraz zor oluyor maalesef. Çünkü dediğim gibi yani biz unutmamamız gerekiyor. Değerlerimizi unutmamamız gerekiyor. Bu aslında geleneksel bir döngü. Bir sonraki kuşağa bunları aktarmamız gerekiyor. Bununla ilgili olarak ebeveynlere önerilerimden biri hayatın büyük bir çoğunluğunu teknolojiyle çocuklarının iç içe getirmemeleri gerektiğini unutmamalılar. Şu an ev ortamında da oynanacak gerçekten çok güzel oyunlarımız var bizim. Gerçekten coğrafi yapımızdan dolayı, geleneklerimizden dolayı, gerçekten Türkiye'de yaşamış olmanın bir zenginliğinden dolayı gerçekten oyun çeşitliliğimiz çok fazla. Ve sadece evet dışarıda oyun çeşitliliğimiz var ama ev ortamında da oynayacağımız gerçekten çok kaliteli oyunlarımız var. Ve biz bunları gün içinde evde de oynayarak çocuklarımıza neden öğretmeyelim? Neden onlarla birlikte etkileşim içerisine girmeyelim? Teknolojinin yeri olmalı, sınırlı bir şekilde olmalı ama oyunumuzu da bizim o geçmişteki unsurlarımızı da mutlaka hayatımıza dahil etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok kıymetli söyledikleriniz. Çok sağ olun. Başak Hocam, Gönül Hocam'ı dinledik. Tabii çağımızın büyük problemlerinden olan otizm sık sık karşımıza çıkmakta.
Evet.
Buna da değinmek istiyorum.
Eskiden oyuncaklardan bahsederdik. Tahta oyuncaklardan, bilyelerden, bez bebeklerden. Fakat şu an oyuncaklardan bahsetmek kenarda dursun. Artık oyunlar Melike Hocam nerede biliyor musunuz? Şu ekranın içinde. Çocuklar yalnızca bu ekrana bağımlı bir şekilde, bu tablet olur, bu bilgisayar olur, bu akıllı telefon olur ama bir ekranın içerisinde oyun var. Bu oyuna çocuklar öyle bir odaklanıyorlar ki, öyle bir etkileşim kuruyorlar ki çevrelerinde olan bitenlerden haberleri yok. Çünkü çocuklar kendi dünyalarını yaratıyorlar hocam. Bu telefonu elinde tutuyor, kendi dünyasında, karşısında böyle renkli renkli ekranlar, parlak parlak karakterler var. Kendilerini onlarla bütünleştiriyorlar ve tamamen ekrana bağımlı bir şeylere, oyun gruplarına okul öncesine gönderiyoruz. Çocuk akranını görsün, akranının yüzüne baksın, canlı nesnelerle etkileşime girsin diye.
Ama bu çocuklar yok. Asla öyle bir cansız varlıklarla etkileşime girdikleri için daha sonra çocukta göz teması kurmama, sosyal etkileşim bozukları, dil gelişiminde gecikmeler meydana gelebiliyor. Yani şöyle bir durum var. Elbette otizm genetik temelli, nörogelişimsel bir sınır konmaması, özellikle de 0-3 yaş döneminde sinaptik bağlantının çok hızlı olduğu dönemde konmaması maalesef ki çok üzülerek söylüyorum ki otizmin risk faktörlerini açığa çıkarıyor. Otizm en başta yani bazı ipuçları var, bazı temel maddeler var. Bu temel maddeler bizi otizme götürüyor. Peki nedir bu temel maddeler? Hep de bahsederiz. Sosyal etkileşimde bozukluk. Sosyal etkileşemiyor çocuğu biliyoruz. Diğer ikinci temel maddemiz de dil, konuşmada gecikme, gerilik ve sözel olmayan iletişimde gerilik. Şimdi şu var. Bir de bu riski biz teknolojiyle tetiklersek ne olur? Ne olur? Zaten gende var. Bir de sen teknolojiyi ver, ekranı ver. Çocuk zaten sosyal etkileşim yok. Baksın da baksın saatlerce telefona baka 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 dil zaten geri. Zaten göz teması yok. Zaten burada canlı biri yok ki. Burada kiminle göz teması kuracak? Bizim o göz temasını arttırmamız lazım. Sosyal etkileşimi arttırmamız lazım. Çocuğu topluma vermemiz gerekirken bunu verince bu çocuk artık iyice ne oluyor? Ağır artık otizme doğru ilerliyor. Bunda seviyeleri var, anlatacağız. Hocam otizmin genetik temellerine geçebiliriz. Otizmin artık genetik temel... Şimdi bu bir yapboz ve bu yapboz hala tamamlanamadı. Otizmin yapbozu hala tam olarak net ve çok risk faktörü var. Ben de bu risk faktörlerinden teknoloji olan ayağından bahsetmek istiyorum. Çünkü konumuz başından itibaren aslında teknolojiydi. Özellikle de 0-3 yaş dönemindeki teknolojinin getirmiş olduğu aslında yarar gibi gözükse de o arkası kapalı olan zararın üstünden biraz birlikte geçelim istiyorum. Şimdi otizmde risk faktörlerinde teknolojiye bakıldığında birçok araştırma yapılmış. Yani otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarla tipik gelişim gösteren çocukların ne kadar süre evde televizyon izlediklerini baktıkları zaman günde 4 saatten fazla otizm spektrum bozukluğu vakalarının günde 4 saatten fazla televizyon izlediklerini görmüşler. Bu gerçekten çok yüksek bir rakam. Yine eline tableti, akıllı telefonun kullanma sürelerine bakıldığı zaman da toplamda 16 saat, yani düşünebiliyor musunuz? 16 saat YouTube'dan, oyunlardan etkileşim içerisinde oldukları öğrenilmiş ve tipik gelişimle otizm vakaları karşılaştırılıyor. Bu çocuğun ekrana bakma süresi, ekran bağımlılık süresi her zaman tipiklere göre çok daha fazla çıkıyor ki bu gelişim geriliği olan çocuklarda da yapılmış. Lütfen gözlemleyelim. Çocuğun elinde telefon varsa biz de telefonu alıp kenarda köşede Takılmayalım. Çocuğumuz ne yapıyor? Neleri yapamıyor? Gelişimsel süreçleri nasıl ilerliyor? Mutlaka bir çocuk gelişimi uzmanından destek alalım. Çocuğumuz tipik de olsa, atipik de olsa gelişimsel süreçlerini düzenli olarak, rutin olarak nasıl çocuk doktoruna gidiyorsak çocuk gelişimcilere de gitmeliyiz, kontrol etmeliyiz ki erken tanıyla erken müdahale mümkün olabilsin.
Var mıydı?
Benim bir sorum vardı. Öncelikle merhaba, benim adım Dilara. Hocalarım, ben size bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki şu an pandemi dönemindeyiz. Çocuklar hep evde ve dışarı çıkamıyorlar. Ben bu süreçte çok zorlanıyorum. Çocuğumun elinden tablet, telefonu asla alamıyorum. Ama istiyorum ki sürekli tablet, telefonla vakit geçirmesin. Ben çocuğumu bu süreçte nasıl destekleyebilirim? Nasıl bir tutum sergilemem gerekiyor? Onu kızdırmadan tablet, telefonu nasıl elinden alabilirim? Lütfen bana yardımcı olun.
Çok güzel bir soru. Hocalarım, yüksek müsaadenizle hepimizin tanıdığı Buket hocamız hattaymış. Programı çok sevdiğinden dolayı, izlediğinden dolayı o da galiba sorulardan bir tanesine cevap vermek istiyor. Bu soruyu o cevap versin nasıl uygun görürseniz.
Tabii, tabii ki.
Çok teşekkürler.
Tabii ki hocam, tabii ki.
Merhabalar. Yayınınızı severek takip ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Öncelikle bunu söylemek istedim. Konuklara da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bilgiler paylaştılar. Soruya yanıt vermek için aradım. Gerçekten çok önemli bir konu. Bu süreçte ebeveynlerin ne yapacağı, nasıl yapacağı konusunu düşünmek. Benim önerim en temelde zamanı ve sınırı bilmeleri gerektiğini öğretmeliyiz. Burada ebeveynin tutumu oldukça önemli. Yani çocuğunuz ağladı, çok ısrar etti ve dayanamadınız. Eline tekrar tableti ve bilgisayarı verdiniz. Bu durumu çocuğunu öğrenir ve her ağladığında elde edeceğini sanar. Bu da sizin zaman ve süre konusundaki aşamalarınızı güçleştirebilir. Onun dışında ikinci önerim ise birlikte zaman geçirmeye çalışın. Pandemiden dolayı günün büyük bir bölümünü evde geçiriyoruz. Bu yüzden çocuklarımıza da zaman ayırıp birlikte oyunlar planlanabilir. En basiti günlük rutinlerinizi birlikte oluşturabilirsiniz. Bunlara fırsat tanıyın. Çocuğunuzun yapabileceği şeyleri birlikte yapmaya çalışın. Bu bir akşam yemeği hazırlamaya yardımcı olması olabilir veya çamaşır katlamak olabilir. Bu konuda ebeveynler esnek olabilir. Çocuğun isteğine göre, yapabildiği şeylere göre karar verebilirler. Pandemi sürecinde çocuğunuzla birlikte zaman geçirmeye özen gösterin. Yani bunları tavsiye edebilirim. Çok güzel bir programdı. Teşekkür ederim herkese. İyi günler dilerim, iyi yayınlar dilerim.
Biz teşekkür ederiz Buket Hocam. Çok sağ olun. Gönül Hocam, Başak Hocam ne kadar kıymetliydi değil mi söyledikleri?
Kesinlikle katılıyorum Melike Hanım. Yani şimdi şöyle, aslında bizim bahsettiğimiz asıl şey de buydu. Biz aslında bunun çok önemli olduğunu düşünüyorduk ve Buket Hocam da çok güzel yanıtladı. Seyircimiz de umarım yanıtını almıştır. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkürler. Söylediklerimiz aslında Buket Hocamız tarafından da özetlendi. Aynı şekilde biz gelen seyircilerimizi de bu anlamda bilgilendirmek istedik, desteklemek istedik. Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok keyifli, çok özel bir programdı Melike Hocam.
Ben sizlere teşekkür ederim. Beni kırmayıp buraya geldiğinizde insanlara bilgilendirme yaptığınız için çok teşekkürler. Benim için çok özel bir programdı. Hiç unutmayacağım bir program oldu. Çocuklar bizim geleceğimiz ve onlar için sizler bizim için çok değerlisiniz. Çocuklarla çalışan her meslek grubu bizim için çok değerli. Çok teşekkür ederim. O zaman bugünlük programımızı burada kapatıyorum izninizle hocalarım.
Tabii ki efendim.
Tabii ki, tabii ki.
Evet sayın seyirciler, Öğrendikçe Gelişiyorum'un bu haftaki programı da buraya kadar. Haftaya aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.